Değerli arkadaşlar merhaba. Size bağda yarma aşı nasıl yapıldığını göstereceğim.
Yüksekliği ne kadar oranın?
Yani ben kovalı sistem yaptığım için ortalama on beş santim falan olunca yeterli geliyor. Önce kökü kesiyoruz. Daha sonra aşı dehremizi alıyoruz. Böyle tam ortasından bunu yarıyoruz. Yardıktan sonra ve o yarma önemli değil.
Kaç santim yardık?
Çok aşırı yarıp da ağacı köküne kadar indirmenin bir anlamı yok. Ne kadar yarıldım o kadar hava alır. Tutma olasılığı düşer. Daha sonra aşı kalemlerimiz var burada. Önceden alıp böyle suya koyuyoruz ki su yumuşak olsun. Aşı yapması daha kolay olsun. Bunu bir taneye hazırlıyoruz. Bir köke iki tane de yapılır. Bir tane de yapılır. Kökün kalınlığına göre değişiyor. İnce köklere birer tane, kalın köklere iki tane kalem koyuyoruz. Burada bu aşı kaleminin bir yüzünü özüne kadar alıyoruz. Diğer yüzünü özünü çıkartmadan alıyoruz. Üçgen bir şekilde. Tam bu yarığa oturacak şekilde. Bu şekilde. Bunu hafif esneterek böyle tam burada bu iki tabakanın birbirini öpmesi lazım. Girintili çıkıntılı olmaması lazım. Tabi aşı çıplak elle yapılır. Buradaki bu girinti çıkıntıyı anlamanız için elinizi sürersiniz. Girinti çıkıntı yoksa tam yerine oturmuş demektir. Eldivenle yapılmaz yani bu aşı. Ondan sonra ikinci kalemi koyacağız yerine. Onu da hazırlıyoruz. Bu kalemleri bir gün önceden hazırlarsak, suya koyarsak daha rahat oluyor. Yalnız bu yapacağım sistemi fazla bilen yok. Yani aşı yapmayı bilen vardır ama kovalı sistem. Kovalı sistemde hava alma olasılığı sıfır. O yüzden de aşının tutma oranı yüksek.
Ne kadar?
Yani yüzde doksan beşlere kadar çıkabilirsin tutma olasılığı. İkinci kalemimizi de koyduk. Ha, elinizde malzemeniz varsa şu ara yere küçük bir pamuk koymanız iyi olur. Buraya toprak dolmaması için ve hastalık almaması için. Aynı zamanda yanınızda biraz ipiniz olacak. İple bu üst bölgeyi bağlayacaksınız. Buradaki bağlamaktaki amaç Bu arada boşluk kalmasın, sıkıştırsın, aşının tutma olasılığını yükseltiyor. Bu ipi daha sonra sökmenize gerek yok zaten toprağın içinde kaldığı için zamanla çürüyüp özelliğini yitirecektir.
Naylon ip değil herhalde, değil mi?
Yo yo, bildiğimiz iplik yani şey, pamuk ipliği mi dersin, bağ bağlama ipliği. Kovalı sistem derdim, kovam nerede?
Yanında.
Kovamı alıyorum. beş litre olabilir, su şişesi, kola şişesi olabilir. Bunu hemen kesiyoruz böyle üstten. Daha sonra da alt tarafını. Aşımızı yaptıktan sonra bunu tepesinden böyle geçiriyoruz. Üstte birer göz kalacak şekilde bunun içini toprak dolduracağız. Bunu yarıya kadar doldurduktan sonra tekrar böyle biraz sıkıştırıyoruz toprağı. İçinde boşluk kalmasın. Ondan sonra tekrar üzerine ilave toprakla dolduruyoruz. Bu aşıyı yapan çok ama kovalı sistem olarak belki ilk defa görüyor olabilirsiniz. Bunda yapılan aşı yani bazı yerlerde yüzde yüze bile çıkıyor. Tabi kalemde veya sonradan buna bir müdahale olmazsa, kalemde bir arıza olmazsa tutma olasılığı çok yüksek. Hah, bu kadar yapıyoruz. Daha sonra da etrafına böyle hafif bir toprak, buradan hava almasın diye. Çeşidimiz beyazdı. Biz bunu siyaha çevirdik. Yaklaşık bir on beş yirmi gün sonra bu sürer. Tabi burada bu aşıda, yarma aşıda özelliği vardır. Bunu erken mevsimde yapmamak lazım. Genelde hava sıcaklığının yirmi yirmi beş dereceye çıkması lazım ki o kestiğimiz kökün üst kısmındaki kalyus tabakasının oluşması aşının daha erken tutmasını sağlıyor. Onu o kökü keserken de el testeresi kullanın. Benzinli veya motorlu hızarlar seri çalıştırdığı için o kalyus tabakasını yakıyor. Orada da aşının tutmasını engelliyor. El testeresiyle.
Teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun.